Kocaeli Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Elif Çelebi Öncü, Radyo K.İ'de Güne Bakış programına katıldı.
Evet, en iyi eğitim fakülteleri arasında yer aldığımızı söyleyebilirim.
Dekan Profesör Doktor Öncü öncelikle Eğitim Fakültesi hakkında genel bilgiler verdi.
Eğitim fakültesi deyince akla öğretmen yetiştirme geliyor. Çünkü öğretmen yetiştiren bir fakülte olarak eğitim fakültesi gerçekten de önemli bir role sahip bir fakülte. Yani 3 aşağı 5 yukarı şöyle bir sıralamalara baktığımız zaman bizim Kocaeli Üniversitesi'nin Türkiye genelindeki üniversiteler arasında genelde de hep öyle bir eğilim vardır zaten, ilk 30 içerisinde yer alma gibi. Eğitim programları, eğitim fakültesi anlamında da ilk 30 içerisindeki üniversiteler içerisinde sıralamalarda yer aldığımızı da söyleyebilirim.
Bölümler ve uygulama alanları hakkında da bilgiler veren Dekan Profesör Doktor Öncü, Eğitim Fakültesini seçmek isteyen öğrencilere de önerilerde bulundu.
Tabii kampüsün olanaklarından biz fakülte olarak da yararlanıyoruz. Çünkü merkez kütüphaneye de çok yakınız. Ama fakültemizin içinde de bizim küçük kendi imkanlarımızla kurduğumuz hem böyle okuma salonu gibi olan hem de kütüphane olarak kendi hani hocalarımızın kendi kaynaklarından da oraya aktarım yaptıkları güzel minik bir kütüphanemiz de var. Bir defa çocuğu sevecek öğrencisi. Çünkü öğrenciyle beraber olacağı için o da ömrü boyunca çocukları sevmeyen bir öğretmenlik yapmamalı. Memnun olmayacak, sevmeyecek çünkü işini. O yüzden önce çocukları sevmeli, hoşgörülü olmalı, sabırlı olmalı, yaptığı işten keyif almalı ve ben bunu hep söylüyorum, geleceği şekillendirmeye odaklı olduğu için aslında bir öğretmenin bugün vermiş olduğu eğitim gelecekteki 5-10 yıl sonraki toplumun temelini aslında oluşturuyor.
Profesör Doktor Elif Çelebi Öncü, Kocaeli Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nin en çok rağbet gören eğitim fakülteleri arasında olduğuna dikkat çekti.
Bir defa tabii bizim fakülteyi tercih etsinler diyeceğim ama zaten tercih edilen, şu an için tabii o çok rahat tercih edilen fakülteler arasında yer alıyoruz. Yani tercih edilen üniversiteler arasında yer alıyoruz ki üniversitemiz de aslında ilin merkezinde yer alan güzel bir üniversite olması nedeniyle.
Dekan Profesör Doktor Elif Çelebi Öncü, aday öğrencilerin neden Kocaeli Üniversitesi Eğitim Fakültesini seçmeleri gerektiğini de şu şekilde açıkladı.
Evet, en iyi eğitim fakülteleri arasında yer aldığımızı söyleyebilirim. Tabii kampüste olmamız, demin de bahsettim, çok büyük bir avantaj. Dinamik, genç, ilerlemeye odaklı, kendini geliştirmeye odaklı bir ekip olması oldukça güzel, oldukça anlamlı. Oradaki hocalarımızın da vermiş oldukları bilişim derslerimiz var ki laboratuvarlar kapsamında onları gerçekleştiriyorlar. Onun dışında tabii çoklu ortam dersliğimiz var yine böyle yüksek lisans ve lisans derslerinde küçük küçük gruplarla çalışabilecekleri öğrencilerimizin yine bilişim Bilişimsel materyallerle donatılmış. Oyun işlik sınıflarımız var, atölyelerimiz var çocuklarımızla, öğrencilerimizle etkinlikler yapabileceğimiz. Son bir tane daha işte düzenlemesini yeni bitirdik. Yeni döneme yetiştirmeyi planladık ve yeni dönemde de zaten derslik olarak kullanmayı düşündüğümüz bir tekrar çok amaçlı atölyemiz var. Sanat derslerini işte uygulamalı yine farklı dersleri gerçekleştireceğimiz. Hani bu anlamda fiziksel koşullarımız aslında üniversitemizin genelinde olduğu gibi oldukça güzel. İhtiyaca cevap verebilecek nitelikte.